Bu akşam yayında gerekli konuşmalar yapılmadığı takdirde Ajdar'ı büyüyle cezalandıracağım.
Aha.
Tamam, elinden geleni ardına bırakmasın.
Büyü yapacakmış starım sana.
Elinden geleni ardına bırakmasın.
Abo.
O karının sesi zaten beynimi tırmıklıyordu. Büyücü olduğu netleşti. Bana rahatsızlık yani hastalık vermeye çalışıyor. Beceremeyeceksin. Şimdi ben Fatiha okuyorum. Bir dakika.
Gözlerini tak starım.
Şimdi ben Fatiha okuyorum.
Bir dua oku Sayın Starım, bir dua.
Bismillah. Bir dakika. Kim o büyüyle yapacak ya. Ben canlı yayında yapacağım. Dur şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ehdine siratal mustakim. Siratal lazin. En'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim. Veleddalin. Amin. Şimdi bu anası ne çekiyordur?
Amin. Amin.
Şimdi anası ne çekiyor? Durun. Şimdi sesi duyalım.
Starım.
Dur bir duyalım.
Bu karının sesi Zodya benzemiyor mu starım?
Vallahi starım bence
Bir bacak hareketi Sayın Starım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi görün.
Bacak.
anası göbek atıyor.
Dur.
Bacak girsin. Bacak.
Sayın Starım bacağını gösterir misin rica etsem?
Bir dakika arkadaşlar.
Aa işledi.
Bacağını gösterir misin rica etsem?
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika işledi. Aa işledi.
Bacağını gösterir misin rica etsem?
Bir dakika arkadaşlar.
Starım. Starım Miraç.
Salih durun. Frekansı bozmayın. Frekansı bozmayın. Durun.
Starım.
Salih frekansı bozma.
Starım.
Frekans kildi starım. Frekans kildi starım.
Bu ses nereden geliyor? Karının telefonu da bozuk kendi gibi.
Ya biz Miraç Hoca'yı al da büyüyü bozduralım
Ya karının telefonuna kadar bozdun
Büyü yapıyordu Sayın Starım, büyü yapıyor.
Bir dakika, bir dakika.
ya.
Bu karıyı ben daha hak ettiği dereceye ulaştıracağım ondan sonra. Durun.
Karının telefonuna kadar bozdun.
Ya.
Starım bir elham okudun, telefonu bozuldu.
Bir dakika şimdi ben ona biliyorum ne yapacağım.
Starım.
Durun. Dur, büyü yapıyormuş.
İyi işledi ama maşallah.
Arkadaşlar bir durun bakalım starım ne yapacak.
TikTok'tan çıksın yeniden girsin starım.
Bir susun. Bir dakika, bir susun. Bir dakika durun.
Arkadaşlar susun bir bakalım ne yapacak. Büyüsü sarışıyor starımı.
Starım sen.
Ama Sayın Starım duan çok etkili oldu.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika bir gelsin.
Artık telefonla bile iletişim kuramıyor.
Bir gelsin.
Maşallah hocam.
Frekansı bozmayın. Frekansı bozmayın.
Maşallah.
Starım. Starım ne yapıyor?
Evet, Büyücü Maria.
Dibidimada.
Büyücü Maria.
Çek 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 atla.
Toplam.
Büyücü Maria.
Çek çek atla.
Hokus.
Pokus! Hokus!
Ajdar.
Pokus! Hokus pokus hokus pokus.
Birazdan öyle bir çişi gelecek ki o çişi yapamayacaksın.
Ha. Göreceksin, senin ciğerlerini sökeceğim.
Şimdi
Senin ciğerlerini şimdi senin olduğun yerde ciğerlerini sökerim senin. Dur sen.
beni iyi dinle.
Sayın Starım, bu arada Miraç Hoca da burada.
Bana bak.
Bir gelsin buna bir dua okusun.
Ajdar,
Hoca.
Evet Starım Miraç Hoca'yı al da büyüyü bozsun.
Ajdar,
Sayın Starım, bir Miraç Hoca'yı alır
Ajdar.
Ya arkadaşım siz konuştukça frekans bozuluyor.
mısın?
Ben bir şeyler yaptığımda susun. Niye anlamıyorsunuz? Susun. Bu karıyı şimdi burada köpek edeceğim. Durun.
Buyurun.
Yıldızlar kaynasın. Chat'teki herkesin dili açılsın. Chat'teki herkesin ve guest'teki herkesin çenesi düşsün. Salih FX, Bay Profesör.
Aa.
Yıldızlar kaynasın.
Aa, starım bana giriyor.
Hepsinin çenesi düşsün. Hepsinin çenesi düşsün.
Resmen bana giriyor starım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdine siratal müstakim. Siratal lazin en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin. Al sana Maria.
Aa, bana
Al. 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 Al.
kıbleye doğru.
Al, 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 al.
Bana giriyor starım kıbleye doğru.
Kıbleye doğru lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al.
Kul eûzü birabbin-nas, melikin-nas.
Al. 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 Al büyücü Maria, al.
Başıma bir şeyler oluyor.
Al.
Gözlerim kararıyor.
Al. Al, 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 al.
Ajdarı yapma, yapma, yapma.
Aa! Aa! Senin ciğerini sökerim ulan. Al. Al. Al, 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 al. Al. Al.
Bana bir şeyler oluyor.
Al. Al. Sana bir şeyler çok olacak daha, dur. Huh.
Bana bir şeyler oluyor. Yıldızlar kaynasın.
Ne Starım?
Kazandan
Senin yıldızlarını sikerim. Senin yıldızlarını, senin tarotunu sikerim. Al.
Ne yapıyorsun Starım sen?
Al. Sen falcısın he? Falcısın sen he? Ben sana falcılık göstereceğim şimdi bak.
Starım.
Starım kafanı sok kafanı.
Starım ne yapıyorsun Starım?
Starım, starım yanlışlıkla bana sokuyor.
Starım ne yapıyorsun? Starım profesör
Starım.
Maria.
oluyor.
Maria iyi geliyor mu sana Maria?
Bir şey yok.
Sana iyi geliyor mu Maria?
Ajdara sidik bağlama büyüsü.
Evet, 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 dur şimdi sana. Bana sana sokma büyüsü geliyor şimdi.
Fırlasın.
Al! Al! Al!
Yapma, para geliyor. Starım.
Tamam gözüm geldi.
Lady al.
Bir dakika, bir dakika.
Lady al.
Önce bunu terbiye etmem lazım.
Lady'ye bakalım.
Bir dakika. Bir dakika, bu karıyı bir terbiye etmem lazım.
Dur dur Starım.
Lütfen şu anda tam giriyor, tam giriyor, tam giriyor.
Yapma. Ajdar, bunun bedelini çok ağır ödersin.
Lütfen.
Büyüyü artık kes. Kafamı karıştırmayı kes. Sana sinirleniyorum. Seni arıyorum. Kafama geliyor, burnuma geliyor. Bir şeyler oluyor. Ellerim yanıyor, vücudum yanıyor. Atma şu tekmeyi diyorum sana. Atma keltoş. Atma şu tekmeyi.
Girsin sana bu ulan.
Burnuma geliyor.
Girsin sana.
Atma şu tekmeyi.
Girsin.
Atma şu tekmeyi.
Girsin.
Atma şu tekmeyi.
Girsin.
Ajdar. Ajdar. Ajdar.
Dur. Sen daha kimle karşı karşıya kaldığını öğreneceksin. Dur sen.
Ne yapıyorsun? Starım sen ya.
Dur.
Ribadibada muzidikada.
Dur.
Ribadibada muzidikada.
Dur.
Ribadibada muzidikada.
Dur.
Ajdar'a sidik bağlama büyüsü.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Feselli lirabbike venhar. İnne şâneke vel ebter. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ahad. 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 İyi misin karı?
Tamam Starım, onun şimdi dili bağlandı.
Karı iyi misin karı Maria?
Dili bağlandı Starım.
Hadi şimdi.
Sayın
Dili bağlandı Starım onun.
Sayın
Şimdi siktir git. Şimdi siktir git buradan hadi. Siktir.
Seni seviyorum.
Siktir.
Starım Lady al.
Büyücü de ha? Büyücü getirmiş.
Lady al Starım.
Büyücü getirmiş.
Lady al Starım Lady.
Kızına al. Bu sefer kızına yap starım, kızına.
Kızını al Starım.
Dur şimdi bu ne diyor? Sen ne diyorsun kızım?
Anne, anneme ne yapıyorsun?
Anam diye getirmiş. Ana diye büyücü getirmişsin buraya. Seni aşağılık seni.
Amına soktuğumun keli.
Orospu seni.
Amına soktum.
Orospu seni.
Amına soktum.
Orospu seni.
Oy
Orospu seni. Orospu lady. Orospu lady.
Ajdar.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Dur, ne yapıyorsun? Dur. Dur.
Hadi siktir.
Dur.
Yeter şimdi. 2 saat oldu arkadaşlar. Sabaha kadar o ağrıyı çekecekler.
Yani tebrik ediyorum Sayın Sarım. Gerçekten çok etkileyiciydi ve dili tutuldu zaten.
Ya ne orospular, büyücü getirmiş anam diye getiriyor ya.
Helal olsun.
Vay be.
Büyücü ben diyorum beynime sinyal yolluyor.
Bir dakika, isimler alacağız arkadaşlar.
Beni halsizleştirmeye çalışıyor.
Starım.
Müsaade edin.
Beni negatifleştirmeye çalışıyor.
Starım Miraç Hoca'yı al.
Salih, Salih müsaade et. Starım, seni gerçekten tebrik ediyorum.
Ha.
Çok güzel bir bize bir örnek verdin. Harbiden tebrik ediyorum Starım. Miraç Hoca'yı al, Zangimik'i al. Lütfen Starım. Bir de Tutsiki'yi al.
Böyle bir şeytan olamaz.
Ben iniyorum, iyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar Starım.
İyi akşamlar Demir.